Arkadaşlar merhaba. Ee, bu dersimizde birinci denemin L G S denemesi İngilizce sorularını çözüyoruz. Ee, karşınızda gördüğünüz bir e, tablo. Bu tabloda e, sıklık zarfları ile ilgili bir soru var. Dersimizde gördüğümüz sıklık zarflarımız, frequency adverblerimiz, always, usually, often, sometimes, rarely and never. Bir işi ne sıklıkla yaptığımızı anlatan e, sözcükler de sıklık zarflarımız. E, ve etkinlikler var. Listen to music, müzik dinlemek, read a newspaper, have a lunch uh, at home, do homework, go to school, play mobile games. Listen to music, müzik dinlemek. E, haftada haftanın üç günü, üç kez yaptığı bir etkinlik. Read a newspaper, haftanın bir günü yapılan bir etkinlik. E, have lunch at home, haftanın beş günü, yani always frequency adverb'ini kullandığımız sözcük, haftanın beş günü yapılan etkinlik. Ve do homework, haftanın iki günü nadiren yapılan, rarely e, frequency adverb'ini kullanacağımız e, iş, do homework. Go to school, haftanın e, beş günü yapılan bir iş. Bu da e, usually, genellikle yaptığımız bir e, iş ve e, playing mobile games de never, asla hiç yapmadığımız bir iş. Şimdi soruya gelelim, soru köküne gelelim. Does Jamie do his homework every day? Jamie ev ödevini her gün mü yapar sorusu. Bakalım Jamie'ye, do homework'e gelelim. E, do homework sadece Saturday ve Sunday var. Yani sadece hafta sonları var. Şimdi every day demişti. O yüzden burada bu seçeneğimiz yanlış. Bizden ne dememiz gerekecek? No, he doesn't diyeceğim. Bu sorumuzun cevabı no, he doesn't olacak çocuklar. Geldim ikinci soruya. İkinci sorumuz da yine bu tabloyla ilgili olacak. Choose the correct sentence according to the table above. Yukarıdaki tabloya göre doğru olan cümleyi seçin diyor. Jamie usually reads a newspaper. Bakalım e, newspaper'a gelelim. Jamie usually reads a newspaper. Biraz sayfamızı, pardon. Şuradan sayfamı birazcık küçültürsem tabloyu da aynı zamanda görme şansımız olur.
Şimdi choose the correct sentence according to the table sorusuna tekrar geliyorum. Jamie usually reads a newspaper. Bakıyorum, reads newspaper. Ne, ne zaman okuyormuş? Just Sunday. Sadece pazar günlerini okuyormuş. Yani rarely demem gerekiyordu ama usually demiş. Bu doğru cevap değil. Jamie listen to music three times a week. Bakıyorum. Listen to music'e geliyorum. Uh, yes, it is three times a week. He listens to music three times a week. Friday, Saturday and Sunday. Three times a week, haftada üç kez demek çocuklar. Doğru cevabımız B seçeneği olacak. Diğer seçeneklere de bakalım neden olmadığına. Ee, Jamie often has lunch at home. Bakıyorum, has lunch'a bakıyorum. He, he always has lunch at home. Haftanın yedi günü evde öğlen yemeği yiyormuş. O yüzden bu seçenek yanlış. Ee, Jamie <clears throat> goes to school twice a week. Haftada iki gün okula gider diyor. Bakıyorum goes to work, goes to school'a haftanın beş günü gidiyor. Ne demesi gerekiyordu? Five times a week demesi gerekiyordu. Bu yüzden bu seçeneğimiz de yanlış seçenek. Geldim üçüncü sorumuza. Choose the correct option to complete the sentence below. Ee, bu cümleyi tamamlayan seçenek hangisindedir diyor. My brother always fights with his friend. He is very blah blah blah. My brother always fight with his friend. He is very. Benim benim kardeşim, erkek kardeşim her zaman always uh, fights, uh, kavga eder. Fight kavga etmekti. With his friends, arkadaşlarıyla kavga eder. He is very, her zaman arkadaşlarıyla kavga eden bir, bir, bir insan çocuklar aggressive'dir, değil mi? Honest, dürüst demekti. Punctual, dakik, reliable, güvenilir. So the answer is aggressive. Benim, benim erkek kardeşim her zaman agresif biridir. Choose the correct option to complete the dialogue below. Ee, aşağıdaki diyaloğa, diyaloğa göre doğru seçeneğimizi seçmemizi istiyor burada. William demiş ki, what do you think about science fiction movies? Science fiction movie'leri yani bilim kurgu filmleri hakkında ne düşünürsün diye soru sormuş. Simon şimdi buna uygun bir cevap vermesi gerekiyor, değil mi? A seçeneğine bakalım. I prefer riding a bike demiş. Bilim kurgu filmiyle ilgisi yok. Ben bisiklet sürmeyi tercih ederim demiş. B seçeneğinde three times a week, haftada üç kez demiş.
Ee, şimdi burada bir fikir belirtmemiş. Bu zaman aralığı belirtmiş. Doğal olarak bu da değil. C seçeneğine geldim. I think they are fascinating. Burada bir düşünce belirtmiş çocuklar. I think demiş, düşünüyorum. Bence, bana göre. They are fascinating. Science fi movies are fascinating. Doğru cevabımız C seçeneği çocuklar. Pardon. Doğru cevabımız C seçeneği. Evet, burada kalmıştık. What is the date of the event according to the invitation card below? Yukarıdaki, aşağıdaki e, karta göre e, tarihini soruyor. Etkinliğin tarihini soruyor. E, date dediği için çocuklar burada hemen şuradan date'in olduğu seçeneği bulabiliriz. A seçeneği, date'in olduğu seçenek on altı Şubat iki bin iki, iki bin yirmi iki. Ee, şurada zaten tarih seçeneğini de göreceksiniz. Şu şekilde altını çizersek eğer. The date is sixteenth of February two thousand twenty-two. Yani yirmi iki Şubat, on altı Şubat iki bin yirmi ikide etkinlik düzenlenecektir. A seçeneğinde Movie Night, film gecesi. B seçeneğinde kişi, davet edilen, daveti veren kişi. Boston, the U S A'de de bu da place seçeneği çocuklar. O yüzden cevabımız, doğru seçeneğimiz D seçeneği. Altıncı sorumuza geldik. Which of the following match is wrong? Hangi eşleştirme yanlıştır? Match, eşleştirme. Ordinary, usually. Birinci seçenekteki ordinary, usually sıradan, genel, tipik demek. Typical'da karşılığındaki anlamda yine aynı benzer anlam içerdiği için birincisi, <clears throat> birinci seçeneğimiz doğrudur çocuklar. Yanlış olanı bulmamızı istiyor. To say hello to someone, birilerine merhaba demek feed değildir çocuklar. Çünkü feed neydi? Beslemekti değil mi? Beslemek, feed. To make something ready, bir şeyleri hazır hale getirmek. It is prepare, yani hazırlamak. Prepare zaten hazırlamak demekti. Very big, very big, huge'la eş anlamlıdır. Oldukça büyük demek. Yanlış olan seçeneğimiz ikinci seçenek olacaktı çocuklar.
Devam ediyorum. Yedinci soruya geçiyorum. Choose the correct option. Choose the correct option to complete the dialogue. Ee, diyaloğu tamamlamak, tamamlamak için doğru seçeneği daire, e, doğru seçeneği işaretleyin. I wouldn't tell Hector about your idea. Ee, Moana demiş ki ben senin fikrin hakkında Hector'a hiçbir şey söylemedim diyor. Ee, Thomas da neden neden böyle dedin? Bunu neden söylemedin diyor. Çünkü Moana gerekçesini e, söyleyecek burada. Moana neden söylemediğini söyleyecek. Thomas da söylediği cevaba karşılık olarak "What do you mean? Ne demek istedin? What do you mean? Ne demek istedin? What do you mean? Ee, şimdi what do you say, why do you say that'ten sonra Moana fikrini ona neden söylemediğini söyleyecek. I don't think he is reliable. Doğru seçeneğimiz bu çocuklar. Diğerlerinin neden olmayacağını söyleyelim. I don't think he is reliable. Onun güvenilir olduğunu, reliable, reliable güvenilir demek. Onun güvenilir olduğunu düşünmüyorum. He is good at keeping secrets. Zaten bu olumlu bir cümle. Ee, zaten o sır saklamakta iyi olsaydı onun fikrini ona söyleyebilirdin. Yani ondan gizlemen gerekmezdi. He isn't punctual. Punctual dakik demek. O dakik değil. Burada dakiklikle ilgili bir e, durum yok. I think he is generous. Ee, onun cömert olduğunu düşünüyorum. Burada da e, fikri gizlemenin cömertlikle bir ilgisi olmadığı için doğru cevabımız A seçeneği. I don't think he is reliable. Onun güvenilir olduğunu düşünmediğim için ona söylemedim. Burada bir paragraf var. Paragrafa göre sekiz, dokuz ve onuncu soruyu yanıtlamamızı istiyor. Answer the question eight, nine and ten according to the text below. Claudia is a secondary school student. She lives with her family in Washington. Claudia ortaokula giden bir öğrencidir. E, ailesiyle birlikte Washington'da yaşar. On weekdays, hafta içleri she has breakfast with her family after she gets up. Uyandıktan sonra hafta içi ailesiyle birlikte kahvaltı yapar. She loves croissant for breakfast. Kahvaltıda kruvasan sever. After breakfast, kahvaltıdan sonra her mother and father goes to work by bus. And buraya kadar çevirelim. Kahvaltıdan sonra annesi ve babası işe otobüs ile giderler ve and Claudia rides her bike to school. Claudia da okula nasıl gidiyormuş? Bisikletiyle gidiyormuş. Her classes start at half past eight. Onun dersleri sekiz buçukta başlıyor. Her best friend is Jacob. Jacob.
O, onun en yakın arkadaşı Yakup ve onlar they usually spend time together. Genellikle birlikte vakit geçirirler. They attend traditional dance course after school. Okuldan sonra geleneksel dans kursuna katılıyorlar. They sometimes go to the cinema on weekends. Onlar e, bazen hafta sonları sinemaya giderler. They usually watch horror movies. E, genellikle korku filmleri izlerler. Ama but Claudia's favorite type of movie is comedy. Claudia'nın favori film türü komedidir diyor. Şimdi paragrafımızı çevirdi. Çocuklar, bu paragraf cümlelerinde her zaman paragrafı doğru olarak çevirmeniz çok önemli. Ee, şimdi birinci sekizinci sorumuza bakalım. What time do Claudia's classes start? Saat kaçta başlar? Claudia'ya ne demişti? Her classes şeyine gelelim, paragrafına gelelim. Her classes, onun dersleri. Şuradan bir saniye. Her classes, şuradan çocuklar bu, bu sorunun cevabı buradan çıkacak. Her classes start at half past eight. Kaçta başlıyormuş? Saat sekiz buçukta başlar. Sekiz buçuk seçeneği C seçeneğidir çocuklar. Her classes start at half past, half past eight. Sekiz buçukta başlar. Ee, dokuzuncu soruya geldim. What does Claudia do after school? Okuldan sonra Claudia ne yapar? Ne yapıyordu çocuklar okuldan sonra? After school seçeneğini hemen buluyorum burada. After school. <coughs> Affedersiniz. After school. Önceki cümleye geliyorum. They attend traditional dance course after school. Okuldan sonra onlar, onun en yakın arkadaşı ve Claudia e, neye katılıyormuş? Geleneksel dans kursuna katılıyorlarmış. Seçeneklere bakalım. She rides her bike to school. Bu okuldan sonra yaptığı bir şey değil. Okuldan önce yaptığı bir şeydi. She attends a traditional dance course with Jacob. Evet, cevabımız B seçeneği. C seçeneğine bakalım. Neden değil? Cevabımız B olacak çocuklar.
Ee, C seçeneği neden değil? She sometimes goes to the cinema with Yakup. O bazen Yakup'la sinemaya gider. O after school etkinliği değildi. Ee, okuldan sonra dans kursuna katılıyorlardı. Ee, she has breakfast with her family after she wakes up. Bu da okuldan önce yaptığı bir etkinlik olduğu için yanlış seçenek. <clears throat> What type of movies does Claudia like? Claudia ne tür filmler sever? Gelelim hemen şurada son cümlemizde. They usually watch horror movies but genellikle korku filmi izlerler demiş ama burada bir ama var. Şu amaya dikkat ediyorum. Çünkü Claudia'nın favori genellikle e, korku filmi izliyor ama Claudia, Claudia'nın favori filmi komediydi. Şurada gördüğünüz üzere. Her favorite, uh, Claudia's favorite type of movies is comedy. So the right answer is should be comedy. C seçeneğimiz burada doğru cevabımız olacaktı. Horror, korku filmi. Genellikle korku filmi izliyorlardı ama Claudia'nın favori filmi komediydi. Thriller, gerilim, action, aksiyon filmi.